iki yetmiş dört setinde varlık yönetimi altında tanımlar, ekipmanlar, F dokuz menüde bağlı kayıtlara vardiya istisnaları seçeneği eklenmiştir. Bu seçenek ile ekipmanlara ait vardiyalar oluşurken tanımlanan istisnaların da dikkate alınması sağlanmıştır. Örneğin hafta içi sekiz on yedi olarak çalışan bir ekipman için şirketin tamamında tatil olarak uygulanan on dokuz Mayıs tarihini istisna olarak tanımlayabiliriz. Burada on dokuz Mayıs tarihini çalışma olarak tanımladık. Şirket takviminde ise on dokuz Mayıs tarihi resmi tatil olarak tanımlıydı. Şirketin tamamında on dokuz Mayıs tarihi tatil iken üretim emrinde bu ekipmanın çalıştığını takip edebiliriz.